Herkese merhaba arkadaşlar, ben AloneMeerkat. Farklı perklerle oynamamı istemişsiniz. O zaman oynayalım. O zaman oynayalım. Şu dolunca bir katili göreceğim. Vallahi göremedim. Niye göremedim? Aa, hayır ya. Salla beni. Hayır. Kötü yakalandım. Çok kötü yakalandım. Bayağı biriktirdi o. Bayağı biriktirdi. Birazdan herkesi teklemeye başlar. Bu herkeste ne böyle bize doğru? Bize çekme hastalığı var ya herkeste. Palet burada mı? Çok iyi. Bu perk'ü de sevmedim değil ya. Az seviye 3 falan olsa şimdi 30 saniyede bir gösteriyor galiba.
Gördüm. Adamdan uzaklaştırmaya çalışıyorum. O beni tekleyecek. Tekleme beni. Burayı da kırdı bu. Burası güzel. Aa, bitti. Çok tatlı oldu. Çok tatlı. Of. Eseydim üzülürdüm. Şimdi gidip o çirkin totemini kıracağım senin. Neredeydi o? Bir de onu hatırlamak lazım. Nerede jeneratör yapıyordum ben? Burada yapıyordum. Buldum. Yıkım gidince bir rahatlayacağız. Üf. 3 perfect'te seni uğurluyoruz. Kanka sen buradaysan o oradaysa bu adamı kim kurtarıyor? Ben kurtarıyorum. Gidiyorum. Vallahi. Korkuyorum be şu olunca ya. Tamam. Tamam olsun. Geldim Jill, geldim. Burada bir şey yoksa öldük.
Tamam. Zaman kaybettirdik. Güzel fake. Palet var mı? Var. Hadi görüşürüz. Ulan yine tek yemedik ha. Oh. Bunun şeyi beni sürekli bırakıyor. Bunda büyük ihtimalle şey var ya. Yemeğinle oyna mıydı neydi? Beni kovaladıkça şey yaptıkça hareket hızı falan kazanıyordu galiba. Bir de adamı görünce şey oluyor. Şeyim artıyor. Tamirat hızım falan artıyor. Ya tatlı perk ya. Kullanılabilirmiş. Bunu bitirirsem bir korku dağları bekler katilimizi. Bu. Bunu bir açıyormuşum karşımda. Güzel. Geldim. Katilimizi göremiyorum diyecek. Diğerine gidiyor. Ben de balık hafızalıyım ha. Kapıyı unuttum diyecektim yani.
Yapma hocam, yapma hocam. Onu kurtaracağını bilseydim ben kapıya giderdim direkt ve şu an açmıştım büyük ihtimalle. Tedardım yok. Hit aldım. Onun hızı düştü diyecektim ama yine düşürdü. Umarım bu kapıyı açıyorsundur diyecektim. Bunu da açmıyorsun. Kanlar gitsin. Aç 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 aç. Aç, umarım yakına getirmiyordur. Hop. GG. Yazık oldu sonuncusuna ama kurtaramazdım. İkimiz de öldürdük.